Oraya kadar çekiyorum motoru. Araba kaçıyor. Çalıştıracağım mı şimdi?
Çalışır o.
Çalışıyor mu?
Yok. Şimdi çalışır mı ya?
Çalıştıracaksın mı, bırakacaksın mı?
Çalıştıracağım.
Çalıştıralım o zaman.
Aracın aküsü bittiği için e, marş basmamış. Birinde çekip vurdurdu. Nereye bırakacağım? Traktöre mazot dolduruyorum. Mazot doldurduktan sonra Çobandere'ye gideceğim. Orada kaldırıkları tekrardan bakacağım. Ondan sonra ne olur görürüz inşallah. Bu ara amcam inşaat devam ediyor. Dostu orada çalışıyor. Az sonra geri geri park edecek.
Hüseyin Paşa'yı yakaladım. Ne yapıyorsun Hüseyin ağa? Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Ne yapıyorsun burada?
Bir Çoban Deresi'ne yallık getireceğim.
Nereye?
Çoban Deresi.
He, bir yere mi? Tarlaya mı gidiyorsun?
Çoban Deresi.
Çobandere'ye.
Yallık getireceğim.
Kaldıra mı gidiyorsun?
Yallık, yallık.
He, gazu.
Pancar yallık.
Ee, şunu bir kamerayı nereye koyacağım?
Bizi almaya koy.
Bizi görmesi lazım kameranın.
Baba. Malları da çek, malları.
Ya dur bakalım. Burada bir yere bulurum belki.
Bunu kuracağım.
Yanık yağı aldın mı yanık yağı? Arabanın arkasında yanık yağ var ya.
Ha.
Hala hocam yok da orada bana.
Yok.
Ha. Varmış lan.
Ha.
Tamam hadi ya.
Hayır, hayır.
Yeri de az daha fazla. Ha, fazlayla fazlayla.
Yani ne
Az çekil geri.
Sonunda sedyeyi takmaya yardım ettik.
Yani.
Bu da Çobandere'ye gidiyor. Ben de Çobandere'ye gidiyorum. Motoru da aldı Hüseyin ağa.
He? He daha orada. Keskin baltayı alayım o zaman.
He?
Keskin baltayı.
Ama lazım olur.
Daha iyi kesin.
Hani baban? Hani öbürleri?
Evet.
Ne?
Öbürleri hani?
Bu, bu da orada polis alacak şimdi.
He. Şu an almıyor mu ya?
Aldım ya.
İşte Hüseyin'in traktörü. Maşallah var. Satmıyorum diyor bir de bildiğiniz gibi. Ben gidiyorum.
Ve işte geçen hafta kaldırıkları bulduğum ilk yere geldim. Kar suları eriyor. Dere suyu da bayağı güzel akıyor. Şimdi buraya geldim çünkü kaldırıklar boy almış mı bakacağız. Eğer dolmalık kaldırık bulabilirsek dolmasını yapabiliriz. Bu ara domuz avcıları da boş durmuyor. Bu dağlarda avcılar var şu aralar. Havada bir haftadır kar yağdığı için kaldırıklar tam olarak büyümemişler. Küçücük küçücük. Ayrıca bunların kaldırık, hodan, yodan gibi isimleri var. Çok yörelere göre isimleri değişiyor. Birçok yerdeki insanlar da bunun yenilebildiğini bilmiyorlar. Mesela İstanbul gibi büyük şehirde bilmeyen çok bunları. Bakın. Parlak renkli yine eğer soluk renkliyse tadı iyi değil diyor annemler. Bakın bu soluk renk, bu ise parlak renk. Ama küçücük küçücükler. Havaları karlı olmazsa haftaya inşallah kaldırıkları toplayabilirim. Havalar yani sıcak olursa kaldırıklar daha hızlı büyüyecektir. Benim size yalnızca hafta sonuna vaktim var.
Hüseyin yolda kaldı galiba. Bir bakalım neymiş o. Ne oldu? İstop mu ediyor?
Ha.
Vana kapalı mı depo vana?
Bilmiyorum ben.
Mazot var mı?
Var doldurdum.
Dolu.
Duydum duydum. Bilmiyorum.
Vana vardı burada.
Ha burada mı?
Tamam, kapalı ya bu vana. Kim kapattı? Baban mı? <laughs> Yıklıya çekerek çalıştı bakayım.
Demek ki bakayım.
Bir daha beni bulunca enter tanıtım videosu yapalım. Sen tanıtırsın. Vana işte burada. Vana kapalıymış galiba.
Ha.
Cikleyi çek. Debriyaja bas, debriyaja.
Bak. Ha.
Çalıştırırken bu boş da olsa debriyaja bas. Ha? Ha?
Bak görüyor musun Harun?
Az dur. Bana tornavida var mı? Tornavida.
Var var. Dur.
Hemen yolda kaldın. Ben adımları ne diyeceğim? Ha?
Ben ne bileyim ben onu.
Ha? Hüseyin Çoban dereye gidiyor. Mallar gitti annesiyle. Hüseyin kaldı yolda. Bana buraya doğru bakacak. Böyle bakmayacak. Boru böyleyse böyle bakacak bana.
Ha. Ha.
Ha?
Ben ne bileyim. Harun abi.
Bayağı ev karşı tarafta. Bana kapalı yine bayağı gelmiş. Hay maşallah benim tosunuma.
Ha.
Tut bakayım ha.
Ve.
Ha. Bakayım görünüyor mu? Tamam. Vidalar biraz sıkı.
Ha.
Şunu açsam yetecek galiba.
Filtredeki şey bitmiştir. Mazot. O yüzden hava yapar.
Demek ha, geldi.
Bunlar depo yüksekte olduğu için hava kolay alıyor. Bak nasıl fokur fokur geliyor, görüyor musun?
He.
<laughs>
Ona sağlam tonu şeyi alacağım civata.
Şimdi açalım.
Aç aç onu da.
Hava iyi almış olsun. Bak hava gelmeye başladı yine.
He.
Bakalım. Burada fokur fokur akar şimdi. Vida yarık zaten, havanın gelmesi lazım. Şimdi filtre doluyor. Doluyor. Doluyor, doluyor. Ve go. Ha, sen de öğrendin yani benden.
He. Öğrendim he. Kolaymış da.
Hani ben seni Hüseyin Usta demiştim. Sen bunu niye yapamadın acaba?
Vallahi bilememiş.
Adamlar seni usta diye biliyor. Şimdi jikleyi çek bir daha dene.
Tamam. Dur. Anahtarım ha.
Ve go! Böyle böyle. Ha. Ben yoldan çekileyim ben. Tamam mı? Doldur gitsin. Bundan sonra kolay çalışır zaten.
Ha.
Bana bu şekil duruyorsa bak, bak gel. Buraya doğru duruyor. Bak kolu bu. Buraya doğru bakıyorsa açık. Böyleyse kapalı.
Ha.
Anladın mı?
Anladım.
Ha?
Doğru.
Ben gidiyorum.
Mantıklı. Gidelim mi sen?
Ha, sen git de ben gittim. Kaldırıklar mini mini. Haftaya toplarız beraber. Bir de motoru merak eden var, tanıtım videosu yaparız.
Yapalım.
Ha, sen anlatırsın bana.
Tabii.
Olur inşallah.
Ha.
Bunun kardeşi var. Vanayı kapatmış, motor hava yapmış. Neyse ki bana rast geldi. Ne haber bakayım? Adın ne senin? Hani çocuklar seni bıraktı mı gene yalnız? Ha?
Yapacak tabii buna şimdi sen şey alsan alamazsın.
Ben de diyeyim değil mi?
Ne?
Evet arkadaşlar, daha önce tırı görmüştünüz, buraya girmişti.
Abone almaya gerek yok. Orada var bağlayacak. Bak ona eki daha bu. Bağlayacağım da bir, bir saat çalışıyor.
Onu şoför değil Ali amca.
O fark et.
Aa, Ali amcam şoförün o babası kendisi zaten çakılı da Ali amcama getiriyordu. Tırı da sokmaya Ali amcam mı istedi? He, geri geri de sökebilir ama Mustafa abim Ali amcama bir şey diyemediği için, her dediğini yaptığı için tırla bayağı da uğraştık. Bu babam Hüseyin amcam, Ali amcam, en büyüğü Ali amcam, ortanca babam oluyor, en küçüğü Hüseyin amcam oluyor. Onlar dışında halalarım var, kaç taneydi? Dört tane halam varmış maşallah. Hiç saymaya akıl etmedim ama hepsi bir birlik olmuşlar. Hüseyin amcam, Ali amcam, babam birbirlerine yardım ediyorlar. Para verse değil. İşte bazı başka kardeşler de olsa kavga ediyorlar. Bunlar da kardeşlik herkese örnek olmalı, değil mi?
Demek ki adam olamamışım diyor.
Tabii ki o doğru diyorsun.
He.
Kavga etmeyi bilmiyorlar demek.
Bu da Yaşar abi, Ali amcamın damadı oluyor. İnşaatı Yaşar abiyle Ali amcam yaptırıyor.
Fındık kurutma yeri yapıyor.
Buraya kadar yapmışlar maşallah. Benim dükkanın lafı var, icraat yok ama Ali amcam inşaatı almış başını gidiyor.
Sen de çalış.
<laughs>
Sen de çalış.
Ee, o neydi bilmiyorum ki, babamların kankası diyelim.
Usta usta.
Şuradan tepeden geliyor, tepeden dağ başından.
Gölcüğez'den geliyordu.
Benim traktörden arkadaş.
Bu, bu da Ali amcamın yeğeni oluyor. O da çalışmaya gelmiş. İnşaat iki hafta olmadı, bu duruma gelmiş. Altıda beton atılmış.
Fayans döşemeye adam isteyecek, araba la geldim mi yapar. Olmazsa sıkar yine yapar la. Yaptık ya Hasan abi. Bu yere gelip sığınacağım da o da bereketli oluyor. Cenab-ı Allah demek ki kurban olduğum Allah ya. Her şeyi Cenab-ı Allah demek ki şey edecek yani. Ha?